Avrupa Parlamentosu Sivil Özgürlükler Komisyonu, Amerikan Ulusal Güvenlik Teşkilatı'nın Avrupa Birliği'ne yönelik dinleme skandalı ile ilgili raporu onayladı. Kimileri Edward Snowden'e sığınma hakkı verilmesini istedi ancak talep karşılanmadı. Avrupa Milletvekili Claude Moraes, Avrupa Birliği'nin sığınma hakkı verme yetkisi bulunmadığını söyledi.
The European Union doesn't have the power to grant asylum as a European Union.
Avrupa Birliği'nin insanlara sığınma hakkı verme yetkisi bulunmuyor.
So this is something for individual member states.
Bu her ülkenin kendi kararına kalmış bir durum.
And the issue of asylum within this report therefore doesn't become a relevant issue for the European Union.
Bu yüzden rapordaki sığınma konusu Avrupa Birliği'nin ilgisini çekmiyor. Raporda Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan önemli anlaşmaların askıya alınması gerektiği belirtiliyor. Avrupa Milletvekili Jan Philipp Albrecht durumu değerlendirdi.
Das Europäische Parlament wird in seinem Abschlussbericht jetzt wahrscheinlich nur deutlich machen, dass es natürlich eine Bedrohung für den Erfolg der Freiheitsge- äh, Freihandelsgespräche ist, wenn äh, solche massenhafte Überwachung auch von E U-Institutionen, aber auch Bürgerinnen und Bürgern in Europa weiter stattfindet.
Avrupa Parlamentosu büyük olasılıkla raporda Avrupa kurumlarının ve Avrupalıların kontrol altında tutulması halinde serbest ticaret müzakerelerinin riske gireceğini belirtecek. Bu benim için yeterli değil ancak en azından bu konuda bir adım atılmış oldu.
Äh, das ist mir zu wenig, aber zumindest ein erster Schritt.
Amerikalı yetkililer tarafından casusluk ve hırsızlıkla suçlanan Edward Snowden kendisine sığınma hakkı tanıyan Rusya'da yaşıyor.